Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesi daha sesli dualar farkıyla siz değerli kardeşlerim için geliyor. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: nazar duası. Elindeki nimetin devamlı kalmasını isteyen okusun. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Hoşuna giden bir şeyi gören kimse bu duayı okusun. Maşallahu la kuvvete illa billah. Anlamı ise emir Allahu Teala'nın dileğidir. Kuvvet ve kudret ancak Allah'ın tevkifi iledir anlamına gelmekte dostlar. Elindeki nimetin devamlı kalmasını arzu eden kimse bu duayı okusun. Nimeti her gördükçe bunu okuyan kimse o nimetten hiçbir zarar görmez. Allahu Teala bir kuluna aile, mal veya evlat ihsan eder de o kul bu duayı okursa onlar da ölümden başka bir afet görmez arkadaşlar. Gün içerisinde 41 defa, 100 defa veya 313 defa okuyabilirsiniz. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.